Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı Afyon Sandıklı'dan yayınımız devam ediyor. İzmir Bornova Belediye Başkanımız Sayın Mustafa İDUĞ yayın konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız Sayın Başkanım?
Çok iyiyim, kendimi çok iyi hissediyorum.
Müthiş bir enerji, motivasyon yüksek. Çalıştay daha öncekilerden biraz daha farklı sanki.
Cumhuriyet Halk Partisi kurumsallık konusunda çok önemli adımlar atıyor. Tüm Türkiye'de bir uygulama birliği, tüm belediye başkanlarının genelde nasıl hareket etmesi gerektiği, halkın memnuniyeti konusundaki önemli ipuçlarını burada açıkçası görmüş oluyor. Ben bu toplantıdan dolayı çok mutluyum. Gerçekten kazanılan bu başarının sürdürülebilir olması için eyleme geçmek gerekiyor. Bu açıdan Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anki yaptığı çalışma gerçekten bir CEO, bir şirket yönetmek mantığı gibi hareket edilmiş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkan sabahki sunumunda ve 31 Mart'tan sonraki mütemadiyen konuşmalarında şunları söyledi. Biz şunu anladık satır aralarında. Vatandaşlar, yurttaşlarımız bize 31 Mart sorusu büyük bir sorumluluk yükledi. Biz bu mesajın farkındayız. Yerel yönetimlere çok dikkat edeceğiz. Bir başarı hikayesi yazmamız gerekiyor. Çünkü iktidarın ayak seslerini duymaya başladık. Doğru mu başkanım?
Çok güzel, çok güzel.
Algıladık.
Bugünkü toplantının ana 3 temel şeyi var. Size onu ifade edeyim. Birincisi durum tespiti, ikincisi ihtiyaç analizi, üçüncüsü eylem planı. Dolayısıyla bu üçünü tüm belediye başkanları yerine getirdiği takdirde seçmen memnuniyetini arttıracak her türlü aktiviteyi yerine getirmiş olacağız. Bu açıdan çok önemli bir toplantıydı. Bunun sürdürülebilirliği çok önemli.
Ayak seslerini Afyon Sandıklı'dan duyabiliyoruz mu iktidarın başkanı?
Efendim, 31 Mart ve 24 Haziran'daki gelişmeler Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin %70'i yönettiğini gösteriyor. Türkiye'nin şu anda 3'te 2'sini Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. Haliyle iktidarı hak eden bir partidir.
Evet. Sayın Başkanım teşekkür ederiz. Mustafa İDUĞ, Bornova Belediye Başkanı yayın konuğumuzdu. Birazdan tekrar beraber olacağız.